Fatih.
Diyeceğim Süheyla'yla evleneceğim diyeceğim. Daha kiracıyı çıkartacağım Muhammed diyeceğim. Dairemi boşaltacağım diyeceğim Süheyla'yla evleneceğim.
E ne aldıracaksın babana, sen onu söyle.
Babamı diyeceğim eşyaların hepsini babama aldıracağım.
Ne aldıracaksın?
Parasını bu.
Söyle bakalım ne aldıracaksın?
Bir gün eşyaları gitsin de babam alsın. Araba çağırsın bugün.
Ama ne aldı ne alsın
Araba.
Çamaşır
söyle.
Domaş, bir
makinesi.
Say bakayım.
çamaşır giysi, kolt, buzdolabı, çamaşır giysi, halı, koltuk, masa, televizyon, buzdolabı, çamaşır giysi, koltuk, halı, dolap, ve tüller, avizeler,
Tül.
Sen
Avizeler.
eşyaları babama aldıracağım.
sen sevgilini babanın yanına götürecek misin?
Öyle. Götürme babam, söyler çıkmaz ki bize.
Niye?
E Süheyla'nın bize ne işi var? Çıkmaz. Süheyla'nın, Süheyla'nın bize ne işi var? Çıkmaz o bize.
E ne alakası var?
Ya Süheyla'nın bize işi yok. Çıkmaz. Süheyla
Aşağı
Göndermiyor karısını işte o karının
çıkmıyor, çıkmıyor.
aşağı daireyi boşalttıracak mısın?
yanına.
Şaltırdan Süheyla çıkmaz oraya. Hem Süheyla'nın bizim evde ne işi var lan?
E evleniyorsun, ne demek ne işin var?
Süheyla'nın, Süheyla'nın bizim evde ne işi var? Ne işi?
Anlasana. Şu daha evini almadığı için o karısını götürmüyor.
Ne işi? Ha sikeyim şeytanın ha. Şey
Lan video.